Günaydın. Yeni Mahalle Seçim Mahalli İdareler Eğitim Salonu'ndayız. Bakalım. Dün üç seans yaptık. Gayet güzel, başarılıydı. Bugün ilk seans gene memur üyeler. Öğlen ve öğleden sonra ikişer, iki seansla sandık kurulu başkanlarımız olacak. Salonumuz gayet güzel. Her şey güzel. Sabahleyin geldik. Şu anda yaklaşık salonun dörtte üçü doldu. Biraz daha kaldı. Ondan sonra onlar da geldiklerinde eğitime başlayacağız. Salonumuz ve ortamımız gayet güzel, sıcak. Gördüğünüz gibi. Her şey yolunda gidiyor inşallah. Bugünü de güzel atlatırız. Yarın da sandık kurulu başkanlarımızla devam edip öğlenleyin son kursta her şeyi bitireceğiz inşallah. Güzel hazırlıklar yaptık. Çok emek verdik. Biraz yorulduk ama ben değeceğine inanıyorum. Buradan gerçekten herkese saygılar, sevgiler. Evet. Görüyorsunuz. Mahmut Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii müdürüm.
Nasıl geçiyor?
Vallahi e, tahminimden de iyi geçiyor. Bu kadar eğitimi inşallah boşa çıkarmaz arkadaşlarımız ama eminim çıkartmayacaklardır.
Yok, çıkartmazlar. Güveneceksin. Her şeyden önce güveneceksin.
Evet.
Güvenirsen olur.
Güveniyoruz müdürüm.
İnşallah. Çok sağ olun. Evet. Salonumuzda insanlar, e, misafirlerimiz gelirken bu şekilde güzel bir müzikle onları karşılıyoruz. Dokümanlarımız var. Gördüğünüz gibi arka taraftaki e, eğitim videosu bittikten sonra canlı canlı performans yapıyoruz orada. Yani bir sandık kurulunu tekrarlıyoruz. İnceliklerini, niteliklerini, özelliklerini, özellik yapması gerekenleri tekrar tekrar anlatıyoruz. O da gerçekten çok başarılı oluyor. Canlı canlı gösteriyoruz. O zaman güzel oluyor her şey. Görüşmek üzere.